Zeynep ne oluyor, neyin var?
Selim çok ağrıyor.
Tam olarak neresi ağrıyor?
Bilmiyorum. Kasıklarım çok ağrıyor.
Çok mu kötü? Hadi kalk hastaneye gidelim.
Dur, dur, dur geçer belki. Ah!
Zeynep kalk, hastaneye gidiyoruz. Hadi bir tane.
Selim, kalkamıyorum.
Aa, Asu, saçımı çekiyorsun. Biraz dikkat etsene ya.
Tatlım tamam, özür dilerim. Elim takıldı sadece.
Ay Tuğçe'cim bari şunu ağzına at. Bak çok geç kalacaksın hadi.
Bu son. Başka yemeyeceğim ona göre.
Hayır ama olmaz. Hadi çabuk çabuk ye. Ay daha forman bile giydirilmemiş.
Ya neden anlamıyorsunuz? Ben bugün okula gitmek istemiyorum.
Tuğçe'cim okula gitmezsen arkadaşlarından geri kalırsın canım.
Ben zaten öndeyim, tamam mı? Onlar bana yetişsinler bir kere.
Tatlım, istersen bugün okula gitmek zorunda değilsin. Yani bir güncükten bir şey olmaz.
Yaşasın!
Hı. Canım benim.
Aa, ne oluyor? Allah Allah.
Hadi bir tane. Hadi yetişeceğiz bir tanem. Korkmana gerek yok hadi. Bir adım daha at.
Selim.
Sevgilim. Gidiyoruz bir tanem, az kaldı.
Zeynep. Zeynep ne oldu canım böyle? İyi misin?
Çok ağrısı var abla. Hadi bir tanem.
Amca, Zeynep'e bir şey mi oldu?
Selim?
Abla çok ağrısı var.
Hay Allah ne oluyor böyle? Zeynep derin derin nefes al.
Birden sancılı uyandı abla. Bilmiyoruz biz de ne olduğunu bilmiyoruz. Hadi bir tanem.
Bebeğe bir şey mi oldu yoksa?
Ay, yok Tuğçe Allah korusun.
Selim.
Hayır, hayır, hayır. Bebeğimize hiçbir şey olmadı, tamam mı? Hadi. Hadi biz hastaneye gidiyoruz.
Tamam tamam. Ben de geleyim.
Tamam, tamam.
Tamam tamam. Tamam.
Hadi yavaş yavaş.
Asuman, Tuğçe'ye göz kulak ol. Aliye Hanım'ın tüm ilaçları tezgahta. Verirsin tamam mı? Tamam.
Babaanne, babaanne ne oldu biliyor musun?
Ne oldu kızım?
Zeynep'le Selim hastaneye gittiler.
Ne? Hastaneye mi gittiler?
Tuğçe'cim ne konuşmuştuk ama?
Asuman, ne oldu? Zeynep iyi mi?
Zeynep Hanım sancılandı. Selim Bey de onu acil doktora götürdü.
Allah Allah. Niye sancılanmış peki?
Bilmiyorum ki. Ben ilacınızı vereyim.
Telefonum nerede benim?
Burada.
Hadi Asuman, sen Tuğçe'yi odasına götür.
Tamam. Gel canım.
Hadi Selim. Aç oğlum telefonu. Of. Niye açmıyor ki? Allah. İnşallah kötü bir şey olmamıştır. Melek biliyor mudur acaba? Ben en iyisi onu arayayım.
Alo Ali Hanım.
Melek, neredesin?
Evdeyim, ne oldu ki? Çok telaşlı geliyor sesiniz.
Zeynep sancılanmış. Hastaneye gitmişler Selim'le.
Ne?
Ya sorma. Sen belki onların yanındasın diye aradım ama Senin de haberin yok anlaşılan.
Yok, benim haberim yok ki. Ay, İyi ki haber verdiniz. Ben yanlarına gideyim o zaman. Hangi hastaneye götürmüşler?
Bilmiyorum ki. Selim telefon açmadı.
Duymamıştır o. Ben yoldayken ararım o zaman. İlla ki açar değil mi?
Tamam. Tamam kızım. Beni aramayı ihmal etme. Tamam mı?
Olur olur. Görüşürüz.
Ne olmuş abla, hastane falan dedin.
Zeynep sancılanmış. Selim de onu hastaneye götürmüş.
Ne? İyidir inşallah.
İnşallah. Canım ben hemen yanlarına gidiyorum, tamam mı?
E ben de geleyim seninle abla.
Yok canım, sen burada kal. Hem bu işlerin de bitmesi lazım.
E tamam o zaman, sen merak etme, burayı ben hallederim. Ama beni haberdar et muhakkak.
Tamam canım, haber veririm. Hadi kolay gelsin.